Kendinizi bu kadar üzdüğünüze değmez İhsan Bey. Yani tamam anlıyorum, babanızın kaybolması hiç hoş bir şey değil ama çok daha kötüsü de olabilirdi.
Daha kötü ne olsun ya? Sen ölseydin, nerede gömülü olduğunu bilmeseydin kendini nasıl hissederdin acaba?
Ben hiç bu şekilde düşünmemiştim.
Ah, merhaba İhsan Bey. Affedersiniz yani merhabalar azizim. Cemal Bey, bana bir viski getirebilir misiniz? Candan işittim. Babanızı kaybetmişsiniz. Yani tekrar bunun nasıl bir ıstırap olduğunu çok iyi biliyorum efendim. Lütfen söyleyin. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı? Var mı beyefendi? Söyleyin bana. Anlatın, var mı? Var mı? Var mı? Var mı?
Evet var, beni sallamayı bırak.
Pardon. Kusura bakmayın.
Boş ver. Önemli değil. Kaderde babamı kaybetmek de varmış.
Beyefendi, bir de buna iyi tarafından bakmak lazım.
Hangi tarafı?
Bilmiyorum efendim, o yüzden bakmak lazım diyorum.
Hepsi benim suçum. Babamın mezarını ziyaret ediyor olsaydım bunlar başıma gelmezdi.
Böyle kendinizi suçlamayın beyefendi.
Suçlarım!
Ne yapayım canım o zaman, illa ki istiyorsanız suçlayın.
Sen babanın mezarının nerede olduğunu bilmemek nasıl bir duygu bilir misin?
Canım bilmez olur muyum? Babam hayatta, Allah'a şükür yaşıyor.
Bir hatırlayabilsem.
Beyefendi, belki de bu bilgi beyninizin bir tarafında gizli ve siz onun ortaya çıkmasına engel oluyorsunuz.
Saçmalama İrfan. Benim beynimin içinde hiçbir şey yok.
Bakın aklıma ne geldi. Bir kız arkadaşım pırlanta küpesini kaybetmişti. Sonra ne oldu biliyor musunuz?
Umurumda değil.
Olur mu efendim? Kocası onu hipnozcuya götürdü.
Hipnozcu mu?
Evet, ve hipnozcu onun küpeyi nerede unuttuğunu hatırlamasını sağladı.
Vay be, kadın kim bilir ne kadar sevinmiştir ha.
Ne münasebet efendim, boşandı. Küpeyi sevgilisinin evinde unutmuş.
En azından hipnoz işi işe yaramış. İhsan Bey, bence bu hipnoz işini siz de denemelisiniz.
Öyle mi? Sen ne diyorsun İrfan? İşe yarar mı?
Kesinlikle efendim, müthiş yararı olur. Aha, Behçet! Behçet, benim arkadaşım hipnozcu. İsterseniz size bu akşam için özel bir seans ayarlayabilirim.
Valla çağır bakalım, bir deneyelim.
Çok teşekkürler beyefendi. Yani kendinizi benim güvenli ellerime teslim ettiğiniz için ne kadar şanslı olduğunuzu bilemezsiniz beyefendi. Evet. Aha. Pardon. Behçet, Behçet, Behçet.
Bence bu hipnoz pek bir işe yaramayacak ya.
Neden ki İhsan Bey?
Geçenlerde bir gazetede okudum. Hipnoz zeki insanlar üzerinde pek etkili olmuyor.
E canım, o zaman sizin endişelenmenize gerek yok ki.